Mert ve Uçan Yastık. Mert, altı yaşında, hayal gücü sınırsız bir çocuktu. Saçları kestane rengi, her zaman hafif dağınıktı. Çünkü oyun oynamaktan taramaya vakti kalmazdı. Gözleri büyük ve merak doluydu. Sanki içinde minik bir evren vardı. En sevdiği pijamaları mavi renkteydi ve üzerinde sarı yıldızlar parlıyordu. Mert'in bir hayali vardı. Gökyüzünde uçmak. Her gece uyumadan önce yıldızlara bakar, "Keşke uçabilsem" diye fısıldardı. Yine böyle bir gece başını yastığına koyduğunda hafif bir titreme hissetti. Gözlerini açtığında yastık parlamaya başlamıştı. "Hazırsan maceraya çıkıyoruz," dedi yumuşak bir ses. Mert gözlerine inanamadı. Yastığı konuşuyordu. Üstelik yavaşça havalanıyordu. Mert heyecanla üzerine atladı ve birlikte pencereyi aşarak gökyüzüne doğru süzüldüler. Uçan yastık Mert'i önce Ay Dede'nin yanına götürdü. Ay Dede'nin yüzü kocaman, yumuşacık ve ışıl ışıldı. "Hoş geldin Mert," dedi gülümseyerek. "Senin hayallerin bana kadar ulaştı." Ayın etrafında döndüler, yıldızlardan yapılmış kaydıraklardan kaydılar. Mert kahkahalarla eğleniyordu. Sonra bir bulut adasına geldiler. Bu adada pamuk şeker gibi yumuşak bulutlar üzerinde zıpladılar. Her bulut bir şekle giriyordu. Birisi tavşan, biri tren, biri ise dev bir dondurma oldu. Uçan yastık birden yön değiştirip onları rengarenk bir gezegene götürdü. Burada yürüyen kitaplar, zıplayan dondurmalar ve konuşan kalemler vardı. Mert bir ağacın altında şarkı söyleyen kurabiyeleri görünce gülmekten karnına ağrılar girdi. Kurabiyeler ona, "Tatlı çocuk, dileğini söyle," dediler. Mert düşündü ve "Her gece buraya gelmek istiyorum," dedi. Kurabiyeler birlikte "Olur, olur, olur" diye şarkı söyledi. Ama birden yastık hafifçe sarsıldı. "Vakit doldu, sabah yaklaşıyor," dedi. Mert biraz üzülse de yastığına sıkıca sarılarak eve geri döndü. Odasına girdiklerinde gökyüzü maviye dönüyordu. Mert usulca yatağına indi. Yastığı yerine koyup gözlerini kapattı. Sabah annesi kapıyı araladı. "Günaydın tatlım, harika bir rüya görmüş gibisin," dedi. Mert yastığına sarılıp gülümsedi. "Bu gece yine gider miyiz?" diye fısıldadı. Yastık hafifçe titredi. Sanki göz kırptı.